Bundan tam 5 yıl önce 17 Aralık 2016 tarihinde 1. Kumando Tugay Komutanımızla görevli olan askerlerimizin askerlerimizi taşıyan halk otobüsüne karşı PKK'lı terör örgütleri tarafından canlı bomba saldırısı yapılarak 15 tane kahramanımız şehit olmuştu. 54 kahramanımız da yaralanmıştı. Şehitlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı askerlerimize de gazilerimize de Sağlık sıhhat afiyetler diliyoruz Biz şehitlerimizi unutmadık Unutturmayacağız Yine şehadet yıl dönümlerinde 17 Ar Aralık'ta e, Şehitler e, durağında Bir şehit aileleri Ve gaziler olarak orada şehitlerimizi Anacağız dualarla dua edip Şehitlerimizi yad edeceğiz Buradan e, sizin Vazifenizde da bütün Kayserili Halkımızı 17 Aralık saat sabah saat 09'da Şehitler Durağı'nda Erciyes Üniversitesi'nin yakınında durağımızda bekliyoruz. Bu şehitlerimize sahip çıkmak adına dışarıdan gelen şehitlerimizin aileleri, şehit anne babalarımız var, gazi arkadaşlarımız gelecek. Şehitlerimizi orada hep birlikte anacağız. Terörle mücadelenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha burada önemini belirtmek istiyoruz. Terör örgütünün hiçbir zaman ne zaman ne yapacağı bellisiz. Dağlarda birinci komando tuvayımızın karşısına çıkamayanlar, hainler. Maalesef halk otobüsünde savunması bir şekilde yolculuk etme esnasında terör örgütünün canlı bomba patlatması sonucu böyle hain tuzaklarla. E, askerimizi, polisimizi şehit etmeye çalışıyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar e, bizi yıldıramayacaklar. Ve Türk milleti olarak e, Türk devleti olarak e, hainlere karşı dimdik ayakta durup onlarla mücadelemizi sonuna kadar e, sürdüreceğiz. E, burada e, biz millet olarak, devlet olarak e, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadele eden e, bütün birimlerimizin e, arkasında dimdik durarak onlara desteklerimizi bildirmemiz lazım, hissettirmemiz lazım. Biz onların yanında durursak terörle mücadelenin ne kadar önemli olduğunu, terör örgütünün bitirilmesi noktasında da çok önem arz ettiğini söylemek istiyoruz. Burada birçok devlet olarak dışarıdan ve içeriden terör örgütüne destek veren bilimler var, kurumlar var, devletler var. Biz herkes tarafından da bilinmekte ama bunlara karşı da önlemler alınarak ee, biz içeride birlik ve beraberlik olursak onlar e, ne yaparlarsa yapsınlar amaçlarına ulaşamayacaklar. Ee, yine biz istiyoruz ki e, şehit ailelere ve gaziler olarak belki bu patlamanın 5 yıl önce olduğunu söylüyoruz ama e, dışarıdan e, sokaktaki gezen bir vatandaşımıza sorsan 17 Aralık'ta ne oldu diye e, hiç kimse bilmez. Unut, unutuluyor. Ama biz şehit ailelere ve gaziler olarak bu terörden en çok canı yanan, ciğeri yanan, huzurlarını kaybeden bizleriz. Her şey haberi geldiğinde acılarımız tazeleniyor. Bizim acılarımız tazelenemiyor Başkasının acıları, ciğerleri, yürekleri yanmasın. Bizim amacımız bu. Devletimiz cennet vatanı. Kimseye böldürmek, parçalatmak istemiyoruz. Ay yıldızda al bayrağımız göklerde dalgalansın minarelerde ezanlarımızın okunması, sürekli olarak okunmasını istiyoruz. Ama hainler boş durmuyor. İşte komşu ülkelerimizdeki hali görüyoruz. Ülkeler yok edildi, paramparça edildi. İşte oradaki amaç burada komşu ülkelerde, amaç Türkiye'yi parçalamak, bölmek. Biz uyanık olmamız lazım, birlikte olmamız lazım. Siyasi, ideolojik kaygılarınızı bir tarafa bırakın. Söz konusu vatansa gerisi teferrattır. Birlik ve beraberlik içerisinde olmamızı istiyoruz. 17 Aralık patlama e, saatinde e, bu patlamanın olduğu duyulunca yani insan ister istemez oradaki e, şehitlerimizin, e, gazilerimizin e, ne şekilde olduğunu, nasıl olduğunu biz biliyoruz. Çünkü aynı şeyden, e, badireden bize geçtik. E, o gazi arkadaşlarımız dün bir e, Mersin'den bir gazi arkadaşımız geldi. Tedavisi daha devam ediyor. E, bir aya diz üstünden yok, bir aya diz altından yok. Tedavisi devam ediyor. 5 e, yıl olmuş tedavi bitmemiş. Ben örnek veriyorum, Ben e, 25 yıl olmuş e, ben gazi olalı ve 25 yıldan beri ben tedavilerim devam ediyor. E ortopedik e, benim bir ayağım yok. E, benim fantom ağrılarım e, devam ediyor ayağımda yanmalar devam ediyor. Birçok sıkıntılarım, acılarım var. Psikolojik olarak bunlar insanı etkiliyor. Dışarıdaki insanı belki etkilemeyebilir. Ben fiziki olarak ben de sende bir şey yok diyebilir ama benim ne acı çektiğimi ben bilirim. Patlamadaki o gazi arkadaşlarımızın, şehit ailelerimizin ne durumda olduğunu, ne acı çektiğini ben biliyorum. Çünkü biz bir aile olduk. Onların dertlerimizi, sıkıntılarımızı birbirimize anlatarak, paylaşarak acılarımızı hafifletmeye çalışıyoruz. Burada o şehit ailelerimize, gazilerimize sahip çıkılarak, konuşarak onların acılarının, dertlerinin paylaşıldıkça acılarımız biraz daha hafifler. Sahip çıkılmasını istiyoruz, unutulmamasını istiyoruz şehitlerimizin, gazilerimizin. haberimiz şey, var. asker buna asker getiriyordu şeyde. Şey asker. Şey, yoruldur. Yoruldur. Şey, asker, asker Geliyor mu görüntü? Eziyor, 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 eziyor. Tamam abi, tamam. Ağırın, ağırın, ağırın. Tamam abi. Şöyle müsaade et abi. Canlı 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 abi veriyorum. سلام Işıklan Nuriye lütfen, hadi. Işıklar Nuriye, lütfen. Şeridinin etrafı kalsın Arkadaşlar,